Evet, selam. Bugün 16'sı. Geleceğin Yıldızları takım 2 burada. Güzel bir gün. Uzun bir video olacak. Oyunculara bakarız. Ekranda görüyoruz. Selma Başa var. Çoğu kişinin favorisi. Palmer keza çok pahalı olacak. Zico, Zidane hepsi çok iyi oyuncular. Bakalım onun dışında neler gelmiş. Heyecanlı. Oo, Mokoko, Zaire Emery, Nedved, Puyol, Højlund var. Güzel güzel güzel. Heyecanlı, heyecan verici oyuncular var. İnceleyeceğiz şimdi hepsini. Bu arada videoya heyecan verici bir paketle başlayabilirim. Sabah başıma geldi. Paramın miktarını görüyorsunuz. Evet, görevlerde yeni bir şey var. Wilhelmsdottir. Leverkusen'li ama. Öf. Leverkusen işe yarayabilir. Orta orta. 4 yıldız 4 yıldız. Sağ kanat oyuncusu. E işte dribbling. Çok iyi fizik. İyi pas. Kötü bitiriş maalesef. Avcı basıyorsunuz muhtemelen. İyi oyun tarzları. Power shot. Falsolu orta. Ara pas. Seri plus. Quick step. Bedava bir kart için iyi. Hele de Leverkusen'li olduğunu düşünürsek. Avcı basıp oynatabilirsiniz. Yedeğiniz de olur. Bu oyun tarzları çok iyi. Ne gerekiyor? Oynarken rastgele oynayınca geliyor. Orta sahalarla asist diyor. Tamam. Hepinizde olacak bir kart bu. İster fodder yaparsınız, ister tutarsınız Leverkusen'li olduğu için. Onun dışında burada da bir şey yok. Evet, bir oyuncumuz gelmiş. O da güzel, fena değil. Bedava bir kart. Gelişimler. Oo, işte bu. Bekliyordum bunu daha geçen günlerden birinde ama yenice geldi. Orta saha geliştirmeleri gelmiş. Bunun için paket açmamız gerekecek oyuncular için ama bende kopyalar var. Videonun sonuna ekleyelim bunu. Ekleyebilirsem. Oyuncuları inceleriz. Ya da yarınki videoda, ona henüz karar vermedim. Bakacağız. Onun dışında da bir şey yok herhalde. <clears throat> SBC'ler bozuk tabii ki. Bir daha deniyoruz. Paul Hemp.
Bunun gold kartı şeyde çok kullanılıyordu oyun başında. 4 yıldız 4 yıldız, yüksek yüksek, boyu kısa, sol kanat oynayabiliyor sadece. Çok iyi dribbling, çok kötü soğukkanlılık. Fena olmayan fizik defans. Gücü yok ama staminası var. Orta açışı çok iyi, bitirişi işte. Bu soğukkanlılık başa bela olabilir bir tık ama onun dışında iyi bir kart gibi. Orta saha bile oynar. LM iyi oynar bu arada. Çünkü savunabiliyor. SLO oynayabilir. Plasesi var. Orta açma özelliği var. Bu çok önemli. Trickster vermişler. Çoğunuz kullanmazsınız bunu. Ama keyifli. Orta açabiliyor. Zaten Golden'da da vardı. Trivela ve hızlı olmasını sağlayan iki özellik. Seri ve çabuk adım. İyi bir kart ama bu soğukkanlılık özellikle bitirişlerde 75 soğukkanlılığı var. Bir tık sıkıntı oluyor. Ne basarsınız bunu? Atmaca basarsınız muhtemelen. Fizik çok da şey olmuyor ama en azından uzaktan vuruşları güçlendirir. Avcı boşa gidiyor çünkü. Hızla. O yüzden atmaca basıp orta açan bir orta şeyiniz olur. Forvetiniz. Tamam. City, İngiltere, o da basit. Burada Jota'nın kartını beğendim. Verdikleri oyun tarzı iyi ama çok pahalı olmuş maalesef. Bunlar yenilenmiş. Pick yenilenmiş. Pick kötü. Bu arada tavsiye etmiyorum kesinlikle. Team of the Week de yenilenmiş. Gördüm onu orada. O dün geldi. Öyle. Hemp gelmiş. İyi. Orada Bruno ve Davies yapmak için son 2-3 gün kaldı arkadaşlar. Çok iyi SBC'ler yapmanızı tavsiye ederim. Zaten çok da onun dışında çalışılacak bir şey vermediler. Tamam. Mağazada benim kopyalarım olduğu için şey yapamıyorum ama siz şeye bakın. Sizin için paketler kısmına bakın. Orada şey olur. Belki yeni 10 coin'lik, 30 coin'lik paketler geri dönmüştür. Oradan bakarsınız. Oo, Mokoko, Gattuso, Nedved, Smith, Beckham, Palmer. Tıt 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 tıt. Tamam. Bunları bir inceleyelim. Şöyle yapacağız bunun için. İkonlardan başlayacağım. Daha ilginç olduğunu düşünüyorum.
Zizou. Çok güzel bir oyun tarzı vermişler. Bu çok işe yarıyor bence. Bu kesici. Çevikliğini, dengesini ve defansını boostlamışlar. Çok da güzel olmuş. Zaten Zidane hakkında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Keşke yüksek yüksek olsaydı ama sorun değil. Ofansif orta saha olarak kullanabilirsiniz. Veya defansif her şeyi oynar zaten ya açıkçası. Çok güzel bir kart. Eğer ileri gidecek, yani sanırım bu kesici basınca lengthy oluyordu. Bir de öyle bir özelliği var. Genç Zidane. Maalesef bu ikisi paketlerden çıktı. Ve ben hiçbirini açamadım. Şaka şaka. Bir tane açtım. Zico. Aynı pozisyonlar. Statları ne kadar boostlandı emin değilim de driblingle pası boostlanmış görünüyor. Oyun tarzı olarak da technical vermişler. Çok iyi. Çok iyi tercih. Onun dışında aynı. Stat boostları var sadece. Sanıyorum. Güzel. No. Bu farkı anlayamadım bunda ama şey kartıyla kıyaslayamadım daha doğrusu. Centurions mıydı? Aa, skill verirler en azından diyordum. Gene de 4 yıldız 4 yıldız. 91'lik kartıyla ne kadar farkı var? Power Shot ve Flare. Önceki neydi acaba? Power Shot muydu? Neyse, ben bu karta verilenin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Flare bence çok önemsizlerden bir tanesi. Şeyi unuttum. Türkçesini hatırlamıyorum. Onun dışında kart iyi ama fena değil. Avcı basarsınız muhtemelen. Ya da avcı değil. Dinamo basarsınız cam oynatırsanız. Çünkü dengeye ihtiyacı bir tık var gibi görünüyor. Ama dediğim gibi 4 yıldız 4 yıldız. Bilmiyorum ne kadar sevilir. Hah, ilginçlerden biri. Beckham'a yenice kart geliyor. Yüksek yüksek. 4 yıldız 4 yıldız çok iyi. Boyu posu var. Geçen seneki Totti kartına çok benziyor. Defans olması çok iyi. Hızı var, defans var. Muhtemelen orta saha oynatacaksınız. Ben olsam buna gardiyan basardım. Çünkü bence tekniğe ihtiyacı var. Defans da verip orta saha oynatırsınız. CM oynayabiliyor, evet. Kanat oynamaz. Oyun tarzları çok iyi. Plase, aşırtma, uzun pas, falsolu pas, bruiser, kesici, relentless çok iyi. Ara pas özelliği. Bu kart çok iyi olmuş. Ne kimya basacağınız burada oynatacağınız pozisyona göre. Ben dediğim gibi gardiyan basıp ya da bel kemiği değil. Evet, kesin gardiyan basardım. Gardiyan basıp orta saha oynatırdım diye düşünüyorum. Çok güzel olmuş Beckham. Smith'e bakalım. Smith'in statları çok boostlamamışlar. Ama çok iyi oyun tarzları vermişler. First touch ve quick step çok faydalı.
Fiziği de yerinde zaten. Güçlü de bir kart. Free kick'i silmişler. Onun yerine First Touch ve Quick Step vermişler. Çok iyi olmuş. Bence bu kart beklediğinizden çok daha iyi oynayacak. Kesinlikle çıkarırsanız şans verin. Atmaca basarsınız muhtemelen. Veya daha böyle beli hafif olsun istiyorsanız Engine, Dinamo basarsınız. Çok da iyi olmuş, beğendim. Gattuso ve Puyol. Bunlar ilginç bayağı. Oo, Nedved de iyi görünüyor. 5 yıldız weak foot. Engine basıyorsunuz kesinlikle. Yani bir avcı da olabilir, engine de olabilir. Tercih meselesi. Rapid çok sevdiğim oyun tarzı. Uzun pas işte kanat oyuncusu için. Cam oynuyor mu? Oynamıyor. Sol kanat oynuyor. Tamam. Keyifli bir kart ya ama çok da iyi olduğunu söyleyemem. Çünkü önemli yerlerde statları düşük. Çeviklik, denge, fizik. Yayın gitti. Geldim. Önemli yerlerde şeyi düşük diyorduk. Statları. Evet, bitiriş. Ya bunların sadece belli olanları boostlayabileceksiniz. Çünkü hızı arttırmanız lazım bence biraz. Hunter gibi görünüyor ama dribbling'in böyle biraz düşük olmasıyla uğraşmanız önemli. Çok da iyi bir kart değil. Oyun şeyleri çok iyi de oyun tarzları. Ama statlar olarak eşte bir kart yani açıkçası. Puyol'a bakalım. Block, Anticipate, Slide, havacı şey traitleri, Relentless. Pası kötü. Fiziği, driblingi bence çok iyi. Çeviklik, denge çok iyi hissedilir oyunda. Oo. Boyu kısa. Ha, o yüzden. Yani şimdi 80 pace ile muhtemelen hız basmak zorundasınız. Gölge. Ama zıplaması düşük kalıyor. Uzun forvetlere karşı bir tık havacılık sıkıntısı çekebilirsiniz ama çok iyi, çok iyi top çalacağını düşünüyorum. İyi olmuş. Çıkarsa oynayacaktır sizin için. Güzel güzel. Beğendim. Gattuso'dan Relentless'ı silip Intercept vermişler. Çok iyi liberolar için. Hız vermişler. O da çok iyi. Kesici ya da gölge basılacak, değil mi? Gölge defansta çok ekstra olmuyor ama hızı artırıyor. Fizik derseniz kesici basın. Yani görev adamı bir kart, tekniği de fena değil. Bu artırmışlar bir tık. Yani teknik değil de. Beli çok ağır hissetmez. Boyu kısa çünkü, değil mi? Yani çok da kısa değil. Güzel bir kesici bir libero olmuş. İyi. Beğendim ya. Fena değil. Şu muydu ya? Hah. Bakalım. Cold Palmer. Zayıf ayak full. Boyu çok uzun. Orta ne o? Yüksek orta. Çok iyi bir başlangıç. Çok iyi çeviklik. Çok iyi fizik. İyi savunma. Güzel pas. Çok iyi şut. Oo, bu kart canavar olmuş. Plase. Quick step.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bayağı iyi. Bu kart pahalılardan olacak muhtemelen. Zayıf ayak da yok. Zayıf ayak 5 olup plase trait olunca çok iyi oluyor. İki ayakla da tehdit yaratabiliyorsunuz. Çok iyi. Buna ne basılır? Dinamo bu gibi görünüyor. Ya da savunma yapsın diyorsanız kesici kesin ama ofans için ne basılır emin değilim. Avcı da olabilir. Dinamo da olabilir. Ama CM oynasın diyorsanız kesici. Ama defansif özellikleri yok. Çok iyi top çalacağını sanmıyorum. Atak yapan CM olarak kullanılabilir belki. Selma Başa. Oyun tarzları öbüründe sadece whip pastı. Şimdi blok da gelmiş. Çok iyi olmuş. Hızını full şeyi biraz kötü. Hız ayrımı kötü çünkü ivme full ama sprint speed düşük. Buna muhtemelen gölge basmak durumunda. Gerçi fiziği de artırmak lazım. Bilmiyorum. Kesici ya da gölge, o sizin tercihiniz ama ben fiziği arttırırdım muhtemelen. Kesici basıp artık koşu hızında idare ederdim bir tık. Rakun çok önemli. Relentless çok önemli. Çok iyi bir back. 4 yıldız, 4 yıldız. Önceki de böyle miydi bilmiyorum. Güzel. Boyu çok kısa baş Selma'nın. O yüzden sıkıntısı o bence. Hani fizikliler dövüyor. Omuz atıyorlar sürekli. O yüzden Zaire Emery var. Çok iyi bir kart arkadaşlar bu. Jockey'si var, Technical'ı var, Press Pro var, Tiki Taka çok iyi bir pasör. Orta saha oyuncusu. Güzel. Bu kartta kimya olarak basic kalabilir bence. Tam böyle orta sahada her şeyi yapabilen topçu olarak oynarsınız. Hani libero değil de CM işte tam. Güzel. Zaten ileri gitmesi için bir tık şeyi kötü. Orta yüksek. Bence orta saha oyuncuları için daha iyi. Yani açılan değil de gerideki. Mokoko. Oo. Zayıf ayak vermişler. Çok iyi hız, çok iyi bitiricilik. E işte teknik. Fiziği de çok iyi ilginç bir şekilde. Quick Step, Acrobatic Plus, Trivela, First Touch, Power Shot, Plase, Technical. Bu kart da çok iyi olmuş. Malen'le bağlamak için özellikle. Muhtemelen Dinamo basılacak buna arkadaşlar. Çünkü driblinginin bence artması önemli bir tık. Nasıl oynar oyunda bilmiyorum. Çünkü şeyleri biraz orta seviye, yani soğukkanlılık, reaksiyonlar. Ama denemeye değer bir kart olmuş. Güzel olmuş. Højlund en pahalılardan biri olacak. Bakalım. Çok iyi fizik bir kere. Kötü dribbling ama short pası çok iyi. Güzel bir durum.
Benim düşüncem lengthy oynamayacaksanız hacimli forvet şutu feda edip dinamo basılabilir. Ama lengthy olsun, potansiyelini kullanalım. Zaten boylu postlu değil mi? Evet. Aa, medium high mı? Orta yüksek. Defansif yüksek. Bu nasıl hissettirir bilmiyorum ama. Lengthy denemek isterseniz atmaca basın. Ama tekniği olsun, bir tık beli hafif olsun diyorsanız dinamo basarsınız. Oyun tarzları çok iyi. Aşırttırma, plase, power shot plus. First touch çok iyi. İki hızlı şeyi de var. Oyun tarzı da var. Çok iyi. Güzel güzel. Bu kart da olmuş. Ama orta yüksek nasıl hissedilir bilmiyorum açıkçası. Oo. Üf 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 üf. Quick Step Plus, Ping Pass Plus. Nico Williams. Çok iyi görünüyor. Nişancı basarım ben buna. Direkt tahmin edebiliyorum aşağı yukarı. Çok hızlı, çok seri bir forvet olacak. Zayıf ayağı da yok arkadaşlar. Plasesi var. Pas özelliği de var ilginç bir şekilde. Ping pasla. Beğendim. Nişancı basıp kanat açığınızı kapatabilir. Salma Paraleo. Paroluelo. Tamam. Bu da iyi olmuş. Bu da çok iyi görünüyor. Rapid Plus. Bu da çok hızlı olacak aynı şekilde. Quick Step. Hava boyu mu uzun bunun? Yo. Kafa vuruş vermeseydiniz ya. Ne yapacak kafa vurup ya? Neyse. Buna teknikle ilgili bir şey basmanız şart bence. Çünkü driblingi dengesi kötü. Ama ne olabilir? Gene Dinamo gibi görünüyor ya. Dinamo basacaksınız. Atak positioning'i düşük. Ama çok fark edeceğini sanmıyorum. Zaten bu hızlı olsun diye oynayacağınız bir forvet. Canavar gibi koşacaktır. Güzel güzel. Zirkzee gelmiş. Bayern takip edenler seviyordur. Oo. Bu hacimli olan forvetler için çok iyi bir kart gibi görünüyor. Bu kart şaşırtır oynarsanız. Havası çok iyi. Bunu orta açacaksınız. Öyle bir forvet ya bu. Hani sırf fiziğinden dolayı kullanırsınız. O yüzden avcı basın bence. Hiç belini hafifleteceğim diye uğraşmayın. Hacimli body type'ı bozmayın. Vücut stili lengthy kalsın. Avcı basın. Hız ve zıplama güç full olsun. Smacı basarsınız yani kafayı sürekli. Bu oyun tarzlarıyla güzel. Power shot'u da var. 4 yıldız 4 yıldız. Boyu çok uzun. 2 metre boyu. Bu kartı çok beğendim ben. Bu orta açanlar için eşsiz olacak. Zirkzee. Olise gelmiş. Trivela ve Ping Pass. Düşük reaksiyon, düşük güç. Hunter basılır diye düşünüyorum.
Fiziği kötü ama onun dışında Quick Step Rapid yok arkadaşlar. Bu bence artık kanatlarda en azından birinin olması gerekiyor. Bu kartı direkt kafamda eliyorum. Bazı özellikleri de eksik zaten. Zaten hani oynadığınızda benle onaylayacağınızı düşünüyorum. Bu ikisi çok fark ediyor. İyi olur ama statları da zaten hani ne kimya basarsanız basın illa bir yerinden eksik kalıyor. Fiziği, strength'i çok düşük. Hunter basmak zorundasınız yani. Kullanmak isterseniz muhtemelen. Bir sağ bek gelmiş. Slide ve intercept'i var. Pas özellikleri, bloku var. Oo. Fena değil, fena değil. İyi bir fiyat performans beki gibi. Kesici basardım. Ama ivmesi düşük ya. İvme zaten o yüzden ucuz olacak. Bunun ivmesi 90 olsaydı çok başka şeyler konuşurduk bence. Tekniği de eh işte. Çok da iyi değil. Pası da aynı şekilde. O kadar övdüm, sonra gömüyorum. Aa, stoper oynayabiliyor. Oh. Boyu uzun mu? Boyu da uzun. Aa, buna kesici basıp spot stoper oynatabilirsiniz. Çok da iyi olur. Rakun'u yok ama. Yani top challenge ayağında kalma durumu pek. Frankfurt stoperi, Bruiser, Rakunsuz, kesici blok, Relentless. Bu da iyi. Buna da ister kesici ister gölge. Tercih meselesi. Muhtemelen kesici basıp hacimli yaparsınız, lengthy yaparsınız. Daha iyi olur. Güzel kartlar gelmiş ya. Bunlara bakmayacağım bile arkadaşlar. Video çok uzuyor. Bakmadığımız bir şey kaldı zaten. Onu da sona eklemeye çalışayım. Ya da yarın videosuna. Şimdi birazdan karar vereceğim. Evet, şey yapıyorum. Şimdilik tamam diyorum. Videonun sonuna eklersem eklerim, eklemezsem yarınki videoda orta sahalara kesinlikle bakacağız. En önemli şey bence o. Paketi açamadığım için bakamıyoruz. Bu paketler olarak geliyor ya yine oyuncular. Benim burada böyle 3 tane kopya var. Bayağı da para ediyor. Şey yapalım yarın. Bakalım. Ya da şimdi ben bunları bir challenge'da kullanayım. Videoya devam edeceğim birazdan. İyi akşamlar diliyorum. Devam etmezsem yarınki videoda görüşürüz.